Hakkında kırmızı bültenle arama emri çıkarılan ve Singapur'da saklandığı iddialarıyla yalanlanan Do Kwon hakkında bir skandal iddia daha gündeme geldi. İddialara göre Terra C E O'su Do Kwon üç bin üç yüz on üç Bitcoin'i on beş Eylül on sekiz Eylül tarihleri arasında farklı borsalardaki cüzdanlarına transfer etti. Peki ne olmuştu? Luna iki bin yirmi ikide yıldızı parlayan kripto para birimlerinden bir tanesiydi. Ekibin bir de sabit coin'i bulunuyordu. U S T olarak isimlendirilen bu sabit coin algoritmik bir yapıya sahipti ve bir dolar seviyesinde kalmak için Luna alıp satıyordu. Ancak Mayıs iki bin yirmi ikide bu durum aniden değişti. Bir türlü olması gereken seviyede kalamayan U S T milyarlarca dolarlık Luna sattı. Projenin çökmesinin ardından konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Do Kwon ise bahse girdim, kaybettim dedi. Güney Kore'den gelen son haberler ise Do Kwon için sürecin yeni başladığını gözler önüne seriyor.